Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'u nasıl indiririz, nasıl güncelleriz onu göstereceğim. Ee, gördüm yorumlarda açamıyormuşsunuz. O yüzden şimdi göstereceğim. Öncelikle Roblox indirmeyenler var ya da silmesem mi ya? Tamam, baştan siliyorum şimdi. Zaten kimse yok. Bak arkadaşlar, şu, şu Süper V P N'i indiriyorsunuz, tamam mı? Hatta bunun bir yararı bile yok. Tamam mı? Şimdi hmm, Play Store'a gidiyorum. Roblox büyük ihtimalle burada çıkmayacak ama göstermek istiyorum. Bakın şimdi e, bende burada çıktı. Yükle diyorum. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Bekliyoruz hala. Gelmedi. Şimdi evet geliyor. Oyna diyorum. Arkadaşlar direkt çıkıyor ama e, normalde buraya güncelleme gelmesi gerekiyor. Yükselte basıyorsun, ondan sonra direkt Play, Play Store'a giriyor. Ondan sonra e, şu oyna butonu yerine şey olması gerekir. Güncelle. Şimdi giriyoruz. Hesap oluştur. Sallayın. on sekiz yaş üstü olsun böyle doğum gününü. Bence şimdi şifre giriyorum. sıfır sekiz altı dört kız hesap oluştur. Arkadaşlar çıktı işte. Hani neyini yapamıyorsunuz anlayamadım ama neyse. Direkt çıkıyor işte, Allah Allah. Neyse. Yani açtık. Avatar yapacağım. Avatarım silinmiş ya. Ne seçsem? Şu güzel. Benim karakterim niye böyle?
Ücretsiz ama bu. Bir dakika. Böyle mi kalsa acaba? Böyle kalsın. Şimdi. Yap, ben biraz hanımefendiyi zayıflatmak istiyorum. Biraz da boyum uzasın. Şöyle. Şimdi kıyafet. Bir dakika, cilt. Cilt rengini seçelim şöyle. Bu renkten güzeller güzel bir şey olsun. Şimdi böyle oldu. Bunu giyiyorum. Altına şu pantolonu giyeceğim. Şunu giysem üstüne. Yok. Şimdi kafalar, saç. Bunu da aldık mı? Ah. Şöyle daha güzel gibi geldi ama. Neyse. Böyle kalsın. Peki, peki. Özelleştir. Heh. Karakterimiz böyle oldu. Hmm, arkadaşlar açılımı da böyleydi. Bu kadar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Yani o kadar.